Merhaba. Evet. Tekir bütün geceyi dışarıda geçirmek zorunda kaldı. Akşam eve döndüğümde ona seslendim ama muhtemelen nispeten sıcak bir köşeye sığınıp uyumuştu. Yongrada'yı içeri alabildim. Gece yarısı onu çağırdığımda yanıma geldi. Onun karnını doyurdum ve geceyi benimle geçirdi. Sabah erken saatlerde bir çıktı dolaştı. Şimdi dinleniyor. Geceyi dışarıda geçiren kedilerden biri de Neferkiki. Neferkiki dün öğleden sonra evdeydi. Geldiğimde onun karnını doyurdum ve dışarı çıkmak istedi. Üzmedim, onu dışarı saldım. Gel bakayım, gel. Gel. Tombik nerede? Geceyi dışarıda geçirdi. Onun için büyük bir problem değil. Tüyleri biraz daha uzun. Biraz daha başına buyruk bir kedi. Çok da sıkmak istemiyorum. Havalar şu sıra idare edecek durumda. Dolayısıyla ister içeride kalsın, ister dışarıda fark etmeyecek. Tombik gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel Tombik'im benim. Gel. Heh. Evet. Kedilere kuru mama bırakıyorum geride. Biraz da pencerenin önüne bıraktım ki şey yapmasınlar, aç kalmasınlar diye. Gitmeden onlara birer parça ciğer de vereceğim. Ama bu işi bir parça geciktiriyorum, bilinçli olarak geciktiriyorum çünkü gece yarısından sonra döneceğim. Dolayısıyla sabah erken verdiğim ciğerin onlara çok çok büyük bir faydası olmayacak. Biraz aç kaldılar. Bir dengeyi sağlayacak gibi. Gece yarısından sonra döndüğümde ise mutlu olacaklar. Karınlarını tıka basa doyurabilir. Gitmeden de onlara yiyecek vereceğim ayrıca. Bu 12 saatlik periyotları uyarlamaya çalışıyorum. Onun dışında durum fena değil. Hava aydınlık sayılır. Mavi bir gökyüzü var, güneş var. Güneş ve bulutsuz bir gökyüzü olduğu sürece insan huzur içerisinde olabiliyor ama ağaçlar yapraklarını dökmeye başladı.
Sonbaharın geldiği, artık kışa doğru adım atmaya başladığımızı hissediyoruz. Tombik. Mır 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 mır. Evet. İşte bu, sırf bu yüzden diğer çiçeği içeri alıp almamakta kararsızım ama mecburen alacağım. Bu şeyin üzerinde gezinmeyi seviyorlar. Saksının üzerinde. Dolayısıyla diğer çiçeği ezecekler. Ona bir önlem almam gerekiyor. Bir tür kafes oluşturmam gerekiyor ama buna tam karar verebilmiş değilim. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Belki bilmiyorum. Her neyse. Çiçeğin ışık alabileceği ve kedilerden korunabileceği bir kafes oluşturmam gerekiyor. Tabii abi bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu çiçeğin de yaprakları solmaya başladı. Kuruyan yaprağı alıyorum. Evet, kuruyan yaprakları alıyoruz. Taze yeşil kalanlar hayatlarını rahat sürdürsün diye. Hem de görünümü biraz daha güzel olsun diye. Bakalım. Bakalım, yapacak bir şey yok. Evet. Kediler biraz geç yiyecek almanın dışında mutlular. Aslında karınları tümden aç kalmıyor, tümden besinsiz kalmıyor. Sadece öğün saatleri bir tutarsızlık yaşıyor. Çünkü önce gece vardiyasındaydım. Şimdi akşam vardiyasındayım. Önümüzdeki hafta sabah vardiyasında olacağım. Benim vardiya değişim onların öğün değişimi anlamına geliyor ki bu huzursuzluk veriyor. Evet. Bir ikisi dışarı çıktı şimdi. Ama pencereyi uzun süre açık bırakmak istemiyorum. Evet. Tekir'in karnını doyurduğuma mutluyum. Pek iyi görünmüyor. Umarım bu geceyi dışarıda geçirme faslı onu çok ama çok kötü hale sokmaz. Neyse. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.